Kunal, ne oldu?
Efendim?
Neden öyle derinlere daldın?
Hayır, dalmamıştım. Sadece biraz yorgunum da.
Bu ne? Bak işte saçın hala nemli. Hasta olacaksın doktor. Otur hadi. Yıllar sonra ilk defa Nandini'yi mutlu gördüm. Eskiden Nandini çok neşeli biriydi Kunal. Hep gülerdi ve hayat doluydu. Dinle, duydun mu bunu?
Aa, evet evet duydum.
Bugün evlilik kolyesini çıkardığı an çok güzeldi. Vay canına. O Rajdeep'ten kurtulmak isterken umutsuzdu. Ama en sonunda başardı. Çok güzel dans ediyor değil mi? Canım, o eskiden de böyle harika dans ederdi. Kunal.
Ha, e, evet. Evet öyle. Güzel. Sonunda özgür olduğuna çok sevindim.
Nandini dans öğretmeni olmalı.
Doğru. Bu onun dileği zaten.
Aa, Kunal, aklın nerede senin?
Aslında yapacak işlerim var. Bitirmem gerekiyor.
Dur bekle, son bir şey, son bir şey. Galiba Nandini artık boşansa iyi olur. Sence onu bir avukatla görüştürmeli miyim?
Molly, keser misin şunu? Neden boşanmasının peşindesin ki? Bu onun hayatı, yani bu kararı o almalı. Neden huzur vermiyorsun?
Kunal?
Ona hayatını nasıl yaşayacağını dikte edip duruyorsun. Boşanma davası açmasını söylüyorsun. Bırak da buna kendi karar versin.
Tamam tamam. Sen ters tarafından mı kalktın? Çok stresli görünüyorsun.
Evet, biliyorum. Ö- özür dilerim. İşimi bitirsem iyi olur, tamam mı?
Börek yapıyordum. İkiniz için de nane yapraklı çay yapayım mı?
İyi fikir, çay ve börek. Evet bak onu yapmadık. Yap istersen.
Aslında ben istemiyorum.
Kahveye ne dersin?
Börekleri lahana ve biberli mi yapsam acaba?
Hepsini birden yap olur mu? Kesin beğeniriz.
Beni sayma.
Biraz işi var.
Yapacağım.
Neyin var Kunal? Umarım iyisindir.
İyiyim. Neden?
Sen böreğe hayır mı dedin? Yani börek diyorum, hem de yağmurda.
Ha, canım istemiyor ki.
Gidip Nandini'ye yardım edeyim.
Çıkarken kapıyı kapatır mısın?
Tamam. Harikasın Nandini. Bugün kimse diyet yapamayacak.
Evet. Ama bu konuda hala katı olan bir kişi var.
Kunal, kim bilir ne sorunu var. Böreği bile reddetti.
Böreği değil, teşekkürümü reddetti. Biliyorsun, bugün sadece dans etmedim. Bugün uzun bir aradan sonra eski benliğimle karşılaştım. Sonra düşündüm ki boş bir teşekkürden çok bu börekler.
Kes şunu, insan dostuna teşekkür etmez.
Molly, sen zaten dostumsun. Dahası benim kardeşimsin. İyi kötü hep yanımdaydın. Sana teşekkür etmesem de olur. Ama bir başkası, yani Kunal benim için gerçekten çok şey yaptı. Ne istediğimi bilmiyorum ama Rajdip'le yaşamak istemediğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Söyle bakalım, ne hazırlayabilirim? Kunal'ın reddedemeyeceği bir şey olsun.
Bir bakıma Kunal her şeyi yer. Yalnız bir şey var.
Ama dinle, Kunal'a söylemeyelim. Bu ona bir sürpriz olsun.
Kunal, neden orada oturuyorsun? Hadi dışarı gel. Herkes orada, çok eğleneceğiz.
Hayır Molly, yapmam gereken bazı işler.
Yalan söyleme.
Yalan mı? Neden yalan söyleyeyim ben?
Az önce seni yataktan kalkarken gördüm.
Ne olmuş yani, düşünüyordum, uzanamaz mıyım?
Kunal, neden sinirleniyorsun? Ne oldu? Her şey yolunda mı? Yüzüme bak.
Beni zorlama Molly, biraz yorgunum diyorum. Yoksa her türlü gelirdim.
Ama dışarıda değiliz ki. Dinleniyoruz. Bir de seni çok özlüyorum hayatım. Lütfen, hadi gidelim.
Bana bunu yapma, hey. Işıklar neden söndü? Molly, elimi neden bıraktı Molly? Molly, ışığı aç lütfen. Aa, hayır. Herkes nerede? Molly, eğer şaka yapıyorsan bil ki hiç hoşlanmadım.
Hadi Kunal, sakinleş. Işıkların sönmesinin bir nedeni var.
Bunu beni sinirlendirmek için yaptığını biliyorum, tamam mı? Molly, aç şunu. Molly hayır, ne yap ne yapıyorsun sen?
Sürpriz!
Hey şey, bütün bunlar ne için?
Kunal canım, biliyor musun Nandini...
Ben söylerim. Bu bir çaba.
Çaba mı? Ne çabası?
Bir zamanlar tam batarken birinin el uzatıp seni çıkarmasındaki çaba. Boğulduğun bir anda birinin sana pencere açmasındaki çaba. Bir teşekkürden fazlasını hak eden bir çaba. Bu minnettarlığı Bu minnettarlığı başka bir şekilde gösterme çabasıdır. Teşekkür ederim Kunal. Her şey için. Mauli benim dostum. Onun zaten görevi. Ama senin yaptıkların sırf insanlık için. Ama arkadaşız. Sana dostum diyebilir miyim?
Evet, biz dostuz.
Kendi adına konuş. Ben ailesiyim. Bu pastanın en büyük dilimi bana ait.
Evet Mauli, sayende yeni bir dost edindim. Yani minnettarlığımın en büyük dilimi senin.
Nandini, bütün bu şükran, pastalar, bu kadar formaliteye ne gerek vardı?
Hayır, dostluğu kutluyorum. İnsanlığı ve benim için yaptığın her şeyi kutluyorum. Sözlerin beni sonu karanlık bir tünelden kurtardı. Bunun için sana minnet duyuyorum.
<laughs> Aslında hurda yığınında bile insanlara faydası olacak bir şeyler vardır. Ama bu senin hayatın Nandini. Öylece, öylece bir kenara atma onu. Hayatından vazgeçmeyi düşünen var mı?
Duygularıma yenik düştüm.
Bir daha böyle hissedersen aklına beni getir, tamam mı? Ve bu anı hatırla. Hiç yalnız değilsin Nandini. Biz hep yanındayız. Tamam mı? Söz mü?
Söz mü? Neye söz dedin Kunal sen?
Kunal ve söz mü? Bize de söylesenize. Kunal'a söz verirken görmek hiç kolay değil. Kendi kendine verir ve unutur. Bu neyin sırrıymış? Söyle bakalım.
Mauli, bu bir sır değil, bu... E,
Aa, Mauli, senden nasıl sır saklarız ki? Nandini kelime bulamadığından öyle söyledi galiba. Bu yüzden destek yerine söz dedi. Bazen duygulardan dolayı kelimeler de birbirine karışır ya.
destek e, demek istedim. Kunal beni desteklemeseydi ben hiç kendime gelemezdim. Kunal yardım ettiğinden beri daha da iyiye gidiyorum.
Hadi kesin şunu. İkiniz de şakamı mahvettiniz. Biliyorum, ikiniz de benden sır saklayamazsınız. Bunu yapsanız bile benim yararıma olur. Biliyorum.
Dostluk muhabbetiniz bittiyse pastayı keselim mi artık?
Teşekkür ederim.
Ben de buradayım. Bir parça verin isterseniz. Oo, teşekkür ederim. Hmm.
Beğendin mi?
Hı hı. Evet, güzel olmuş.
Bak Nandi, bir şey diyeceğim.
Hmm, çok lezzetli.
Madem iyi dans ediyorsun, bana da öğret lütfen.
Molly, sana dans etmeyi öğretmek neredeyse imkansız. Kusura bakma, yapamam. İşe yaramazsın.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Çok iyi dans ettiğimi bilmiyormuş gibi konuşma.
Evet, gördüm. Priya'nın doğum gününü hatırlıyorsun değil mi?
Oh!
Biliyor musunuz? Benim tanıdığım Molly bugüne kadar hiç bu kadar kötü dans etmemişti. Bakın şimdi Molly'nin orada nasıl dans ettiğini size göstereyim. <laughs> Ama Molly'nin pes etme gibi bir niyeti yoktu. Dansı bitirene kadar asla durmadı. Başkalarının ne düşündüğünü de umursamadı.
<laughs> Tanrı'ya şükür Nandini, o zaman telefonlarda kamera yoktu. Kunal'ın nesi var? Bana daha önce hiç böyle davranmamıştı.
Ne saklıyorsun benden?
Ne? Hiçbir şey saklamıyorum.
Peki ne oldu? Eve döndüğümüzden beri üzgün görünüyorsun. Ne konuşuyorsun ne de bir şey söylüyorsun. Aklından ne geçiyor? Söylediğim bir şey mi alındın?
Hayır Molly, lütfen. Böyle düşünmeyi bırak.
Yoksa Nandini mi bir şey söyledi? O zaman nedir seni bu kadar üzen? Sanki kendini cezalandırıyorsun. Söyle bana Kunal. Lütfen paylaş. Bana söylemezsen sana nasıl yardımcı olabilirim?
Lütfen benden uzaklaşma canım. Ben seni özledim. Çok özledim.
Kunal, bütün gün benimleydin zaten.
Değildim. Yanındaydım. Lütfen anla beni. Seni gerçekten özledim.
Benimle hiç vakit geçirmedin. Üzülmenin nedeni bu mu? Ama hayatım, Nandini gerçekten...
Molly yeter artık. Şu anda baş başayız baksana. Üçüncü kişiye ne gerek var? Lütfen.
Tamam, üzgünüm. Özür dilerim. Özür dilerim.
Seni çok seviyorum Molly.
Ben de seni seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Kunal'a ne oldu? Neden bu kadar rahatsız?
Molly'yi çok seviyorum. Onu çok seviyorum. Ama neden böyle hissediyorum? Bu hisler ne böyle?
Mauli benim hayatım. Her şeyim. Ama neden, neden rüyamda Nandini'yi görüyorum? Bana ne oluyor? Neden çaresiz hissediyorum? Neden kendimi kontrol edemiyorum? Onu seviyorum. Rüyalarımda bile senden başkasını düşünemiyorum ben. Sakin ol. Kendine gel Kunal. Kendine gel. Sadece rüyaydı. Böyle rüyalar görmektense uyanık kalmak daha iyi. Oh, oh,
Kusura bakma, özür dilerim.
oh.
Bir anda karşına çıktım. Şey, ben uyuyamadım da su alacaktım. Seni şey, seni korkuttum mu? Özür dilerim.
Bir şey yok. Ben iyiyim. Sorun yok.
Bir dakika. Tamam, gel.
Hayır Nandini, sorun yok. Nandini iyi olacağım ben, sorun değil.
Nasıl iyi olabilirsin? Avucun kıpkırmızı olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.